Merhaba arkadaşlarım. Limitin beşinci testiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu testimiz süreklilikle ilgiliymiş. Bakalım neler sormuşlar. Fx fonksiyonunun sürekli olduğu en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir? Sürekli fonksiyonu bir hatırlayalım arkadaşlar. Mesela A'ya yaklaşırken olsun. Sağdan yaklaştığımızda fonksiyonun limiti ile soldan yaklaştığımızda fonksiyon limiti birbirine eşitse limit vardır ve diyoruz ki A'ya giderken limiti vardır. Peki süreklilik işin içine girince ne olacak? A noktasındaki görüntüsünün A'daki limitine eşit olması gerekiyor. Böyle olduğunda ancak sürekli bir fonksiyondur. Mesela şöyle düşünün arkadaşlar. Elimizde böyle bir fonksiyon var. Şu noktamız A olsun. A'daki görüntüsü de var. Şimdi sağdan yaklaştığımda limiti M'ye eşit. Soldan yaklaştığımda limiti M'ye eşit. A noktasında limiti vardır ve M deriz. Ve A'daki görüntüsü de M'ye eşit olduğu için sürekli bir fonksiyondur deriz. Ama şöyle olursa arkadaşlarım, böyle gelecek. Şurada içi boş, böyle olacak ve ben buraya A dersem, evet sağ limit sol limitine eşit, A noktasında limiti vardır. Fakat A'daki görüntüsü limitin değerine eşit olmadığı için sürekli diyemeyiz. Ya da şöyle düşünün arkadaşlar, zaten bu şekilde ayrık eğriler olduğunda limiti yoktu. Yani yine süreklilikten bahsedemeyiz. O zaman buradaki fonksiyon için konuşalım. X kare eksi x fonksiyonu var. İkinci dereceden bir fonksiyon, aynı zamanda kolları yukarı doğru olan bir parabol. Arkadaşlar burada x'in hangi değeri için bakarsak bakalım hem limiti vardır, sağ sol limitleri eşittir, dolayısıyla limiti vardır. Hem de bu noktadaki görüntüsü limitin değerine eşit olduğu için süreklidir. O yüzden tüm reel sayılarda sürekli olacaktır. Fx ifadesinin sürekli fonksiyon olduğu en geniş tanım aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar fonksiyonu tanımsız yapan noktalar dışında fonksiyon süreklidir. O zaman bu fonksiyonu tanımsız yapan noktayı bulalım. Paydayı sıfır yapan noktadır. Bu da eksi ikidir. Tüm reel sayılardan eksi ikiyi çıkardığımızda buradaki ifade için sürekli olacaktır. Fx ifadesinin sürekli bir fonksiyon olduğu en geniş tanım aralığı r eksi x bir eksi iki olduğuna göre x bir artı x iki toplamının değeri nedir? Yani fx'i tanımsız yapan noktalar paydayı sıfır yapan noktalardır. Şöyle yazalım arkadaşlar.
Burası ikinci dereceden bir ifade. O yüzden iki tane kökü varmış. Kökler toplamını soruyor bize. Bu ifade nedir? Eksi b bölü a'ya eşittir. B'miz eksi on, a'mız iki, cevap beştir. Fx ifadesinin sürekli fonksiyon olduğu en geniş tanım aralığı nedir demiş. Burada kuvvet olarak verilmiş arkadaşlar. Kuvveti tanımsız yapan noktada sürekli olamaz. O yüzden x eksi ikiyi sıfıra eşitleyip x iki buluyorum. X iki için yukarısı tanımsız oluyor ve sürekli değildir. O yüzden tüm reel sayılardan ikiyi çıkarmamız gerekir. Aşağıdaki ifadelerden hangisi reel sayılarda tanımlı bir fonksiyondur? Arkadaşlar bakalım. Burada paydayı sıfır yapan nokta ikidir. Tanım aralığı burada iki hariç tüm reel sayılar olur. O yüzden bu tüm reel sayıları vermedi. Sadece reelin olduğu bir tanım aralığı arıyoruz. Arkadaşlar logaritmanın içi tanımlı olabilmesi için sıfırdan büyük olmalıdır. X büyük dört için fx'imiz tanımlıdır. O zaman burada şöyle diyelim. dört sonsuz aralığında tanımlı olacaktır. Yine tüm reel sayıları vermedi. Fx'e bakalım C'ye. Arkadaşlar burası ne olursa olsun sana artıyı verir. Burada artı paydanın artı olduğunu görürüz. İşte fx'i tanımsız yapan bir nokta yoktur. Burada tüm reel sayılarda tanımlıdır. Cevabımızı bulduk ama diğerlerine de bakalım. Bakın arkadaşlar çift dereceli bir kök var. Çift dereceli köklü ifadelerin tanımlı olabilmesi için içinin büyük eşit sıfır olması gerekir. Buradaki ifadede tanım aralığı üç sonsuz yarı açık aralık olacaktır. Burada ise E şıkkında paydayı sıfır yapan noktalarda tanımsızdır. Bunun için ne diyeceğiz? Eksi üç, üç şeklinde yazacağız arkadaşlar. Cevabımız C'dir. Fx ifadesi tüm reel sayılarda sürekli bir fonksiyon olduğuna göre A değeri nedir? Arkadaşlar kritik noktaya göre bakacağız. Kritik noktada sağ limit sol limite eşit olacak. Sürekli olduğu için de ikideki görüntüsü eşit olacak. Şimdi sağ limitine bakalım arkadaşlar. X yerine iki yazıp altı a eksi biri bulduk. Sol limitte de x yerine iki yazıyorum. beş. altı a eşittir altıdan a'yı bir buluruz arkadaşlar. Fx ifadesinin tanımsız olduğu kaç nokta vardır? Arkadaşlar eğer fonksiyonun görüntüsü varsa o fonksiyon x noktasında tanımlıdır. Şimdi burada tanımsız olabileceği noktaları bulmaya çalışıyoruz. Paydayı sıfır yapan noktalarda görüntüsü yoktur. O yüzden şunu bir sıfıra eşitleyelim. Çarpanlarını ayıralım. iki ve eksi iki noktalarında fonksiyonun görüntüsü olmadığı için tanımsız oluyor arkadaşlar. iki nokta olacaktır.
Fx ifadesi tüm reel sayılarda sürekli bir fonksiyon olduğuna göre A'nın değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Önce fx'in tanım aralığını bir yazalım arkadaşlar. Çift dereceli bir kökümüz var. İçi ne olmalıdır? Büyük eşit sıfır olmalıdır. Ve burada x'in bütün değerleri için bu eşitsizlik sağlanıyormuş. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Eğer burayı sıfır yapan iki kök olsaydı deltayı sıfırdan büyük düşündüğümüzde bakın x karenin önü artıdır. Sonra x artı şeklinde gelecek ve her zaman büyük eşit sıfır olmayacak. Negatif olduğu bir aralık var. O zaman biz tüm reel sayılarda sürekli diyemeyiz arkadaşlar. Delta büyük sıfırı silelim. Delta eşittir sıfırı inceleyelim. Bu durumda çakışık iki kökü vardır. Ve bu kök sıfır yapar, eşitsizliği sağlar. X karenin önü artıdır arkadaşlar. Çift katlı köke gelince işaret değişmeyecek. Bakın buradaki kökte sıfır olacak. Onun dışındaki sayılarda ise hep pozitif değeri sağladığı için eşitsizliği sağlayacak. Delta eşittir sıfır durumu tamam. Delta küçük sıfırı incelediğimizde buradaki denklemi sıfır yapan bir kök yok demektir. O zaman x karenin önü artıysa tablo hep artı işaretini alacak ve eşitsizliği sağlayacak. O zaman incelememiz gereken ifade ne olmalı? Delta küçük eşit sıfır olmalı. B kare eksi dört A C küçük eşit sıfır, B'miz üç, üçün karesi dokuz, A'mız bir, C dediğimiz ifade sabit, o da A'dır. dokuz küçük eşit dört A, A'mız buradan büyük eşit dokuz bölü dört olur. dokuz bölü dörtten kapalı, sonsuza açık olacak arkadaşlar. Mutlak x küçük eşit yüz için fx ifadesinin sürekli bir fonksiyon olduğu x tam sayı değerleri toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlarım şuraya bir bakalım. Bana ne diyor? Tam sayı değerleri için diyor. Yani x'in tam sayı olması gerekiyor. Bu fonksiyonu tanımsız yapan nokta nedir? Burayı sıfıra eşitliyorum. on yedi x eşittir elli bir, üçtür. üç noktasında tanımsız olduğunu görüyorum. Şimdi bunu bir çözelim. Bu ifadede eksi yüz ile yüz arasındadır. Arkadaşlar şöyle düşünün. Eksi yüz, eksi doksan dokuz şeklinde gidiyor. Sonra eksi üç, eksi iki, sıfır. Şurada eksi bir var. bir, iki, üç, nokta nokta doksan dokuz, yüz oluyor. Bana tam sayı değerlerin toplamı diyor. üçün tanımsız olduğunu biliyorum. Bunu silelim arkadaşlar. Bakın diğer bütün ifadeleri topladığımda sıfırlanıyor. Sadece eksi üçün ters işaretlisi yok burada. O yüzden x tam sayı değerlerin toplamı eksi üç olacaktır.
Fx ifadesinin sürekli bir fonksiyon olduğu en geniş tanım aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada kökün derecesi tek. Böyle olduğunda tüm reel sayılar için burada tanımlıdır. Bu sınırlayıcı değil. Şimdi gelelim buraya. Kökün derecesi çift. Tanımlı olduğu aralık içinin büyük eşit sıfır olduğu aralıktır. yedi büyük eşit bu ifade. Bunu biraz daha şöyle yazalım arkadaşlarım. Ve çözerken şöyle çözüyorduk. Eksi bir her tarafa artı bir olarak geçecek. İşte bu. Birinde tüm reel sayılar geldi. Birinde de böyle kesişimini alırsak tabii ki bunu verecek arkadaşlar. Eksi altı, sekiz kapalı aralığı olacak. Fx ifadesinin sürekli fonksiyon olduğu en geniş tanım kümesindeki x tam sayı değerlerin toplamı nedir? Şimdi yukarı bakalım arkadaşlar. Yukarıda çift dereceli bir kök var. O zaman tanımlı olabilmesi için içinin büyük eşit sıfır olması lazım. altı eksi x, altı artı x büyük eşit sıfır. altı ve eksi altı köklerimiz gelir. Eksi altı, altı diyorum. Bu kökler eşitsizliği sağladığı için boyuyorum için arkadaşlar. X karenin eksi olduğu için sağ baştan eksi dedim. Büyük eşit sıfır dediğinden çözüm aralığımız bize burayı verdi. X için şöyle diyeceğiz. Eksi altı ile altı arasında. Şimdi gelelim. Bu fx'i tanımsız yapan noktaları bu aralıktan çıkartalım. Tanımsız yapan noktaları paydayı sıfıra eşitleyerek buluyoruz. X eksi iki eşittir üç. X eksi iki üçtür ve eksi üçtür. Buradan beş gelir, buradan da eksi bir gelir. Şimdi arkadaşlar bakın. Eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. beşi çıkartalım. Eksi biri çıkartalım. Kalan ifadeleri toplayalım. Bize toplamını sormuş. ikiler, üçler, dörtler, altılar birbirini götürdü. Kalan ifade nedir? Eksi beş, sıfır ve birdir. Toplamı da bize eksi dördü verir. Fx ifadesinin sürekli fonksiyon olduğu en geniş tanım aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar çift dereceli bir kök var. Tanımlı olabilmesi için içinin büyük eşit sıfır olması gerekir. Şimdi fonksiyonu tanımsız yapan noktaları bulalım. Arkadaşlarım paydayı sıfır yapan noktalardır. sıfır eşitlediğimde x üç ve eksi üç gelir. Şimdi tanım aralığımız bu. Bu aralıkta olan hangisi var? üç var arkadaşlar. O zaman şöyle diyeceğiz. Ee, şuradan şöyle gösterelim arkadaşlarım. sıfır sonsuz aralığından üçü çıkarmamız gerekecek. Cevabımız C'dir. Neden eksi üçü alamıyoruz? Zaten fonksiyonun tanımlı olduğu aralık bu aralıktır arkadaşlar. Ve bu aralıkta paydayı sıfır yapan noktayı çıkarmamız lazım. O da üçtür.
Fx ifadesi tüm reel sayılarda sürekli bir fonksiyon olduğuna göre K'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir demiş. Bu ne demek arkadaşlar? Fx'i tanımsız yapan bir nokta yok demektir. Yani paydayı sıfır yapan nokta yokmuş. Onu şöyle yazalım. Sıfırdan farklıymış. O zaman ne olacak arkadaşlar? Şöyle düşünün. Eğer delta sıfırdan büyük olsaydı burayı sıfır yapan iki tane kök olacaktı. Delta eşittir sıfır olsaydı sıfır yapan çakışık iki kök olacaktı. Demek ki delta sıfırdan küçük ki buradaki denklemi sıfır yapan bir kök yok. O zaman bunu inceleyeceğiz. B kare eksi dört A C küçük sıfır. B'miz iki, ikinin karesi dört. A'mız bir, C'miz ise sabit olan K eksi bir'dir. Şu dörtleri sadeleştirelim. bir eksi K artı bir küçük sıfır, iki küçük K geldi arkadaşlar. Yani K ikiden büyükmüş. K'nın alacağı en küçük tam sayı değer ne olur? üç. Fx fonksiyonu R eksi dörtte sürekli olduğuna göre A artı B toplamı kaç olamaz? Şimdi arkadaşlar kritik noktası A olarak verilmiş. A noktası dışındaki noktalarda hep süreklidir. Eğer bize bir noktada süreksiz olduğunu söylüyorsa, sürekli olmadığını söylüyorsa bu nokta kesinlikle kritik noktadır. A'ya dört diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi madem dörtte sürekli değil, sağ limiti sol limitine eşit olamaz dörtte. Şimdi x yerine dört yazalım. Soldan yaklaşalım. dördün karesi artı b. dört yazdığımda sekiz eksi b. Ne olacaktır? iki b sekiz eksi on altıdan eksi sekiz. B'nin eksi dört olamayacağını gördük. Eğer b eksi dört olursa sonucu sıfır olur arkadaşlar. Ama eksi dört olamayacağı için sonucu sıfır olamaz. Geldik on beşe. Fx ifadesi R eksi M'de sürekli olduğuna göre M artı N nedir demiş. Arkadaşlar fonksiyonu tanımsız yapan noktalar paydayı sıfır yapan noktalardır. Burada ikinci dereceden bir ifade var. O zaman en fazla iki kökü olabilir. Ama bana bir noktada sürekli olmadığını söylüyor. Demek ki burada çakışık iki kökü var. Delta eşittir sıfırı incelememiz gerekiyor. B kare eksi dört A C eşittir sıfır. B'miz eksi ondur. Karesini aldık. A'mız bir, C'miz N'dir. Buradan yüz eşittir dört N'den N'yi yirmi beş buluruz. Peki M nedir arkadaşlar? M de burayı sıfır yapan noktadır. Şimdi N'yi yirmi beş bulduğumuza göre şöyle yazalım. X kare eksi on x artı yirmi beş eşittir sıfır. X eksi beşin karesi eşittir sıfırdan. X'imiz beştir. Yani beş için buradaki fonksiyon süreksizdir. Buraya da beş dersek toplamı otuzu verir.
Ve son sorumuz. Fx biçiminde tanımlanan ifade tüm reel sayılarda sürekli bir fonksiyon olduğuna göre a eksi b farkının değeri nedir demiş. Madem tüm reel sayılarda tanımlı, tabii ki biz burada kritik noktaya bakacağız. Kritik noktada sürekli olması gerekiyor arkadaşlar. O zaman sol limiti sağ limitine eşit olacak. Aynı zamanda fonksiyonun görüntüsü de limit değerine eşit olacak. Sol limiti nedir? X yerine iki yazdığımda on artı a'dır. Sağ limiti x yerine iki yazdığımızda üç çarpı dörtten on iki, on iki artı b olur. Burada bırakabiliriz. Bize a eksi b'yi sormuş. B'yi buraya alırız. on iki eksi ondan cevap iki olur arkadaşlar.